Bu seferki komşum Wilson'un çocuğu. İmdat! Oo, ben sipariş veriyorsunuz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kişi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni komşu Wilson'un çocuğu oldu arkadaşlar. Başka komşularımın evine de girebiliyorum ve başka komşularım da var. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Hello Neighbor oynuyoruz. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda burada telefonumu hemen alıyorum. Bu arada telefonumu unutmuyorum. Ve uzun zamandan sonra Wilson'un evine geldim. Bu sefer Wilson'un kuzenine değil, Wilson'un evine geldim arkadaşlar. Bakalım Wilson'la... Wilson nerede? Bu Wilson çocuğu. Ha! Ne yaptın Wilson'a? Wilson nerede? He? İnanmıyorum. Ha! Arkadaşlar bu seferki komşumuz Wilson'un çocuğu. Gel gel. Arkadaşlar inanmıyorum. Bu seferki komşum Wilson'un çocuğu gördüğünüz gibi. Bak şimdi seni yayınlayacağım. Wilson'u kaçırmış diye rezil edeceğim seni. Ah. Sen kimsin, beni kovalıyorsun? İmdat. Rezil edeceğim ben onu. Görür o gününü. Rezil edeceğim bakın şimdi. Nerede onun fotoğrafları? Bir dakika. Ha, her yerde paylaştım gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Oo, canıma da değsin. <gasps> Telefonum yere düştü. Ay, ekranı kırılmamıştır umarım. Yok, kırılmamış. Burada kalsın da. Sonra olmasın. Bunlar hala boş. Nasıl yapmış acaba bunu? Çok merak ediyorum. Burada da bıyıklının resmi var. Bıyıklının bıyığının resmi var daha doğrusu. Şimdi. Evet, bakalım onunla bir tık uğraşmak istiyorum böyle. Çünkü Wilson'u bana geri getirmesi gerekiyor. Wilson'u bana geri getirene kadar onunla uğraşmaya devam edeceğim. Eğer Wilson'u bana getirmezse beni de kaybeder arkadaşlar. Bunu ona şimdiden söyleyeyim. <gasps> Tekme attı gıcık. İmdat. Öyle olsun. <laughs> Öyle olsun. Ben gidiyorum. Başka yerlere gidiyorum o zaman. Madem ki Wilson yok, ben de başka komşularıma giderim arkadaşlar. Evet, bakalım başka komşularım. Burada arkadaşlar başka bir komşum var. Hemen içeri girdim. Evet. Oo, ben sipariş veriyorsunuz dostlar. <laughs> Tamam bakalım. Aa, pizza alabilir miyim? Sağ olun. Neyse alın pizzanızı. Ben masaya getireyim, masaya kurayım. Aa, böyle pizza mı yenir? Ya bakın yardım ediyorum, şükredin. Sırf Wilson yok diye. Wilson olsaydı yardım etmezdim zaten. Hiç iş yapmayın yani. Tamam neyse.
Evet. Oo, burada Wilson'un 100.000 abone plaketi, 1 milyon abone plaketi var. Gördüğünüz gibi YouTube plaketi ve ben bunu eziyorum. Çok varmış gibi bende. <laughs> Şimdi o zaman bunları buraya koyalım. Değerli bunlar. <laughs> Değerli şeylerdir bunlar. <laughs> Evet. Bir saniye şuraya çıkacağım. Orada bir şey mi var? Yok, yastıkmış. Aa, birinci bölümde ilk defa bir şemsiye görüyorum. Şemsiye koydu, çok iyi olmuş. Şimdi şemsiyesini yakmak istiyorum. Canım sıkıldı ya. Arkadaşlar ama neden beni çağırmadınız şu anda? Gerçekten çok gıcık oldum size. Aa. Ne aldınız bakalım? Oo, milkshake var. Ben bunu alayım bari, yeni komşuma götüreyim. Tamam, aynen. Ben bunu alayım bayağı. Evet, yeni komşuma ikram edeyim. Bir tane pizza, hatta iki tane pizza ve iki tane milkshake. Karşılıklı içelim en azından. Ben çikolatalı milkshake pek sevmiyorum. Yine seviyorum ama çok sevmiyorum. Çilekli milkshake seviyorum. O yüzden yeni komşuma da çikolatalı milkshake vereceğim. Evet, hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada şu anki girdiğim komşu da yakınlardan bir komşu yani. Şimdi Wilson'a geri gidiyorum. Böyle 80'ler dönemindeki gibi komşu komşu geziyoruz. Evet. Merhaba ama bir dakika ya, ben sana pizza getirdim. Ama benim sinirim. <gasps> Sen benden kaçıyor musun? <gasps> Aa, sen görürsün ki al milkshake istemiyorum, al pizzanı da istemiyorum. Sen nasıl pizzamdan kaçarsın? Ben gidiyorum ya. Bu ne ya? Aa, pizza getirdik, iyilik de yaramıyor. Ben böyle bir komşu görmedim. <laughs> Neyse şöyle posta kutularına bir bakalım. Bir şey gelmiş mi? Oo, ben sipariş veriyorsunuz arkadaşlar. Oo, inanamıyorum. Burada da ben sipariş veriliyor bakıyorum. Ne yaptınız? Ay, bana yer mi ayırdınız? Teşekkür ederim. Ne yaptınız? Evet, Wilson gitmiş. Wilson gitmiş mi gerçekten? İnanamıyorum ya. Bizle de hiç vedalaşmamış bakıyorum. Ya evet, ne demezsin. Gerçekten hiç vedalaşmadan gitmiş, öyle evde çocuğu duruyor biliyor musunuz? Ya bilmiyordum. Gerçekten mi? Ay ben onun çocuğunu çok seviyorum ya. Çok yakışıklı bence. Ay, ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Bence hiç yakışıklı falan değil hatta. Çok çirkin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bunlar bayağı saçmalıyor yani. Neyse biz böyle gezmeye devam edelim. Burada Freddy'nin pizza dükkanı var. Gördüğünüz gibi hemen Freddy'nin pizza dükkanına girdim. Mor pizza! Mor pizza mı çıkardın Freddy? Alınmıyor ama. Tamam o zaman içeceksiz <laughs> yap. İçeceksiz iç. Uğraşamam seninle.
Evet, bakıyorum da çok güzel gözüküyor yani. Şunu da bir koyalım. Aa! Aa! Oo, sihirli pizza! Wilson'un dünyasında sihirli bir pizza buldum arkadaşlar. Bakar mısınız? Dokunduğumuzda her yer mor oluyor. Arkadaşlar ben de <laughs> konuşmaya başladım artık bunlarla. Neyse ben buradan çıkıyorum. Daha uğrayacağım yerler var. Görüşürüz. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Aa, burada da Heart Burger var. Yani kalpli burger. Yani kalpli hamburger. <laughs> Şimdi hemen buraya girdim. Merhaba, bir tane büyük boy hamburger ve bir tane çilekli milkshake. Güzel, biz masaya geçelim. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Evet efendim, menümüz hazır. Ay teşekkür ederim valla, ayağıma kadar getirdiler menümü. Tamam, yiyorum, biraz hamburger yiyeceğim, biraz da milkshake içeceğim. Aa, bu da oyuncak mı? Ay teşekkür ederim. <laughs> İyiymiş, güzelmiş. Tamam o zaman ben bu oyuncağı alıyorum. Hatta almıyorum, sizde kalsın. Buyurun. Şu artıkları da çöpe atalım. Temiz çevre tutalım değil mi? Çevremizi temiz tutalım. Buyurun efendim, oyuncak istemiyorum. <laughs> Güle güle. Evet bu arada bir dakika. Bazı arkadaşlarım da oradaymış. Merhaba. Merhaba. Bendiyle yemek mi yiyorsunuz? Evet, buradan da çıktık bakalım. Şu anda otobüs çağıracağım arkadaşlar çünkü çok yoruldum. Hemen otobüs çağırıyorum. Evet arkadaşlar, otobüs çağırdım. Nereye gitmek istediğimi soruyor. Dondurmacıya gideceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda dondurmacıya geldik. Evet. Ice cream dondurmacı Rod'un dükkanına geldik. Hayret, Wilson normalde beni çok kovalardı ama neyse. Seviyormuş en azından. <laughs> Neyse o zaman ben bir tane çikolata dondurma alacağım. Tamam, alabilirsin. Tamam. Güle güle. <laughs> Bedava arkadaşlar yemek yiyoruz çünkü buradakilerin hepsi beni tanıyor. Ben de onları tanıyorum. Dondurmamı yiye yiye gidiyorum. La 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 la. Evet, dondurmamı bitirdim. Şu an internet kafeye geldim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Ve bir tane oyuna katılmak istiyorum ben, hazırsanız. Evet. Bakın uzaktan bu silah normal bir silah fakat yakına geldiğimizde bu silah böyle bir silaha dönüşüyor. Shoot to start diyor. Bunu ateş ederek başlıyoruz. Güzel. 197 saniyemiz var bu arada. Ay. Her birinden 150 gibi bir puan kazanıyoruz. Hayır. Gelin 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 gelin. Aa, bize bir tane daha çarptı. Hop, dikkat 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 dikkat. Şöyle.
Şöyle karışayım ben biraz topların arasına. 15.000 hala, 16.000. Bazıları da yerde durmuş. Hayır, hayır. Süre doldu maalesef. Evet. Bir kez daha oynamayacağım. Oo, bize bir silah hediye ediyor. Teşekkür ederim. <gasps> Arkadaşlar bunu Yıldız arkadaşıma götüreceğim. Evet, bir tane Yıldız arkadaşımız var bizim. Hemen Yıldız arkadaşımıza bunu götürüyorum. Ama bir dakika, burada bir gizli geçit var. Bu gizli geçitte ne var? Vay canına, burada çok büyük şeyler var. Çok güzeller. Merhaba. Burası neresi? <gasps> Bir yere teleportlandık. İnanmıyorum. Çok güzel yerler, şeyler var burada, kostümler var. Ninja olabiliyor komşunuz. Roblox'a bir karakter olabiliyor. Bir tane daha Roblox'a karakter olabiliyor. Bu da Roblox'a bir karakter sanırım. Pek emin değilim. Sonra şu olabiliyor. Aynen bu da Roblox galiba. Bunların hepsi Roblox gibi ama bu ninja ve şu Roblox değil. Aa, sen daha demin orada değil miydin? En böyle değişiği de buymuş. Bakar mısınız? <laughs> Çok değişik. Ya burada sanırım oyunun kurucularından bahsediyor. Yani buranın kurucularından bahsediyor. Ay düştüm. Eyvah. Neyse. Ay neredeyiz biz böyle? Ay. Ay. Gölgeler var burada. Ay Wilson benim toprağı görmüyor. Wilson? Çok ilginç. Neyse içeri girelim. Kapı kapandı. Açılmıyor. Ya ne oluyor ya? İmdat, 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 imdat. Hayır. Ay. Bizi yakaladı ya, inanmıyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Çok sinirim bozuldu. Çok sinir oldum. Şimdi buradan geçiyoruz. Ve bu ne? Ay şuna bakın. Orada bir bug oluşuyor arkadaşlar. Oradan bir yerlere... <gasps> Oraya attıkça buraya geliyor. Çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar, havada kar yağıyor gibi. Çok iyi değil mi? Ay arkadaşlar, havada kar yağıyor. İnanmıyorum. Şuna bakın, daha gelir mi? Gelmez bence. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Ay. Attığım şeyler de hala burada duruyor bu arada. Neyse. Biz ne yapacaktık? Ha, Yıldız arkadaşıma yıldız hediye edecektim. Evet. Sana bir hediye getirdim Yıldız. Evet bak, sana oyuncak getirdim hem de senin ikizin. Bakar mısın bir dakika, bunu şöyle koyalım. Ay ne oldu? Bir dakika, koyamadım. Hı. Senin ikizin olan bir oyuncak getirdim sana. Teşekkür ederim. Bayıldım. Çok güzel. Değil mi? Beğendin mi? <laughs> Ne haber arkadaşlar? İyi iyi, vallahi çok iyi. İyi tamam, o zaman ben gezmeye devam ediyorum. Güle güle. Otobüs durağına gidiyorum ben. Arkadaşlar evet. Şuralarda da bir otobüs durağı vardı. Bari oralara gideyim. Neredeymiş bu otobüs durağı? Ha, şurada. Tamam. Evet. Okula gidelim. Evet, okula gitme vaktim geldi çünkü. Neden giremedim? Ay girdik. <gasps> Merhaba öğretmenim. <laughs> Sen benim ayağıma top mu fırlattın? Hayır hayır, ben gideyim, tamam gideyim ben ya. Aynen gideyim ben. En iyisi bu olacak. <laughs> Değil mi? Evet arkadaşlar, ben Wilson'dan pek emin olamadım. Yine de ne olur ne olmaz diye Wilson burada mı diye kontrol etmeye geldim. Yok, Wilson burada değil arkadaşlar. Aynen Wilson falan buralarda gözükmüyor. Bakayım. Aynen arkadaşlar, buralarda Wilson yok. Çok güzel. Aynen. Ay rahibe. Rahibe nasılsın? Bak sana top getirdim. Güzelmiş, benim gibi parlak. <laughs> Çok güzelim değil mi? Çok güzelsin, ben gidiyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse evet. Ay fazla zıpladık. Aa arkadaşlar merhaba. Ay tamam tamam. O zaman güle güle. Güle güle yavrum, güle güle. <laughs> Çok güzel, görüşürüz. Bu arada burası neden açılmıyor? Şansını zorlama, güle güle. Tamam, görüşürüz. Evet, şansımızı zorlamayalım. <laughs> Granny sonuçta yani her şey beklenir Granny'den. Yani evet, sohbet ettik ama geri gidelim şu anda, tamam. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlarda benim ismimi karıştıranlar oluyor. Benim ismim Özge değil, Özgü. Özgü. Ö-Z-G-Ü. Bu kadar. Yani Özgü. 4 harfli. Allah! Wilson çocuğu geliyor. Wilson evin çocuğuna emanet etmiş herhalde. Ona kötü davran falan demiş ya. Bu ne ya? Aa, ben de iyiyim. Ben de arkadaşım. Lütfen. Oo! Ya ama elektrik süpürgesini nasıl aldım Wilson'un? Wilson elektrik süpürgesini kimseye vermezdi. Aa, Aa, çekiyor beni, çekiyor ya, bırak. İmdat. Ya git. Gıcık ya. Allah gıcık. Buna Wilson'dan daha gıcık oluyorum. Onu Bodrum'dan biz kurtarmıştık ama yine onun düşmanı biz olduk garip bir şekilde. Neyse, Wilson onu tehdit falan etmiştir. O kadar üstüne gitmiyorum çocuğun. <laughs> Değil mi yani? Yazık. Yazık diyeceğim de dilim varmıyor şu anda da. Neyse, hemen gidiyoruz biz o zaman. Allah, ben açayım burayı. Hemen. Allah. Ya yakalanmak istemiyorum. Tamam. Buraya gel, buraya. <laughs> Çabuk çabuk kaçtım ya. Böyle bir şey görmedim. Neyse olsun. Olur böyle şeyler. Şimdi duvarda kalacağız Allah'ım ya. Of. Ay, levye olmaz. Şunu alacağım. Heh, aldım. Çok güzel, düşmesin. Bir yere gömülmesin. Bir şey olmasın aman diyeyim. Hatta ben kolay yolla alacağım kırmızı anahtarı. Umarım alınıyordur. Gerçek midir acaba? Yoksa mod, yani program mıdır? Bakacağız. Bugün onu test edeceğiz. Evet. Bakalım. Aa, gerçek. Aldım vallahi. Hiç uğraşmamam.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.